잊지 못하게 loud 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 loud. I could take it to the top. 절대 멈추지 못.
Selam arkadaşlar. Bugün, bugün ormancı kışkırtma tarzı bir şey istemiştiniz benden. Santino. Hala burada bir şey var. Arkadan kapatırız onu baba, dur. Aha, dur totem var. Malphite geliyor, gel. Şuraya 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 şuraya. Baba gelin gelin gelin. Malphite geliyor dedim ben size ya. <laughs> Lan flash attı. Lan flash attı, flash attı, flash attı. Vurun. Vurun babacım, vurun. Adam flash attı. Yanma, yanma, vurma şerefsiz, vurma. Ben atmışım, aldım zaten artı dokuz dolunay. Beyler bir yandan kırmızı çalıyoruz, bir yandan adamlarla uğraşıyoruz, bir yandan Malphite geldi. Bak bunun sıçrası yok. Bak bunun sıçrası yok. Baba vurun ya. Vurun ya, bunlar kaşınıyor vallahi, kaşınıyorlar ya. Baba kaşınan adamı ne yaparız, kaşırız ya. Vur baba vur. Vur baba, kırmızı da var üstünde. Vur baba, anan arvadını stun attı, stun attı, adamsın. Vur oğlum. Vurduk, aldım lan. Abını böyle tutturdum. Bana vursanıza iki tane. Allah iki tane vursalar devam edeceğim ya. Hemen dönüş yapıyorum. Benim işim Lilia'yla. Bak ayakkabı aldığımı göremezsiniz ama direkt kırmızıma koşuyorum. Lilia kardeş çok kastım. Bittin sen. Aha. Geldi alt şeyi. Geldin geldin. Zum. Zum sen misin? üç level gelmiş bir de gene içinden geçtim. Yürek mi yesin lan sen? Ha? Hayırdır? Ben topa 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 topa. Kardeş. Zerhere yaklaş. Tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşek. Nasıl öldürdü oğlum ya? Hukuk milyonlar niye o kadar vuruyorsunuz ya? Senin rakibin ben değilim, gelme. Mal gibi öldük ya. Bak sinirlendim, kendime sinirlendim ya. Kürdüz galiba. Değilim ama velev ki öyleyim. Hayırdır? Ve oğlum bir dur bir dur bir dur. Hyper, Hyper bir dur, chat'i karıştırma. Yo yo. Aha. Zung. Aha tutturdum götünden. İbina. Hmm, ne oldu lan İbina? üç saniye, iki saniye. bir saniye adevine. Seni öldürebilir miyim? Geliyor benimki, ölme. Nereye kaçan lan? Nereye kaçan? Kaçma çarı almış zaten. Yampiri duruyorsa güzel. Durmuyorsa Sion. Ay double ay gitti gitti. Benden aldı, double'ı verdi. Aslında bu da bir taktiktir. Koridorundaki adama güveniyorsan karşıdaki rakibe öl. Koridordaki yapıp kill alsın. <laughs> Neredesin oğlum? Aa, Q Q'ya gider. Eren Viki. Eren Viki. Uuu, ina. Veya Vezda karşıma çıkacak şimdi o ibine. Yuu. Çıkmadı lan. Nerede lan? Yine bir deliğe girmiş. A F K mi bıraktırdım acaba? Aha. Göründü. Kara göründü. Bota gitmiş. E, geliş yolundayım. Onu öl Aha ölmedi. Dolunay dolunay. Bu gece dolunay ama bak hedefim farklı. Hedef görüyor musun? Normalde Swain baba değil mi? Ama yok öyle.
Şşş. Sakin olun oğlum. Oradan bir Sven'i Q atasım vardı da. Aa, bunun burada ne işi var? Ulan yardım. Ulan oğlum sen hayatının hatasını yaptın. Ana kaçtı yere bak. Attığı yere bak. Lülü var mı? Lülü mülü. Lülü bir kalkan ver. Bu kalkandan aldık Lülü'den kalkanı. Zung. Ölür baba. Oğlum beni hafife alıyorsunuz ha. Yok ederim hepinizi. Adam olun. Şimdi bunu aldık, bunu aldık, bunu almadık. Sarı ayakkabı aldık. Devam ke. C R mi? C R Messi daha iyi. Aslında Ronaldo'cuyum ama kızdırmak için yapıyorum. C R yazmış, belki Ronaldo'cudur. Abi gel. Abinin geliyorum. Dur. Dur. O, onu görmesem gelmeyecektim. Geliyorum. Ay kil alamadın mı sen? Sen gene mi kil alamadın? Sen gene mi? Selamünaleyküm. Baba, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle kaçabileceğini mi sandın? Ha? Ne oldu bu sefer? Elimdesin oğlum. Bu sefer ne oldu? Tak. Tak. Q mu dojlamaya çalışıyorsun? Tak. Ah. Hadi gitmen için izin veriyorum sana. Bir şans verdim ama verdim mi verdim baba. Kardeş lan oğlum yürü git lan. Ayakkabı var, nasıl kaçıyorsun fılır fılır. Jungle farkı arkadaşlar, kanser etmeye çalışıyorum. Baba Lilia nereye gider? Baba bence bota gider buradan. Şunlara hop şöyle Allah. Hop şöyle bir temizlik. Hem aşağı ormanda, üstte göremedim çünkü. Şimdi çıkacak karşıma. Çıktı çıktı vallahi çıktı vallahi çıktı. Totem yok ki, totem yok ki. <laughs> Ula. Ula ula yedi level ulti atarsa mokoko. Öldüm arkadaşlar sanırım. Kaçtım. Kırmızım var mı lan? Yok. Ay ne oluyor? Abicim sen varken geldim öldüm bir ara, onu hatırlıyorum. Daha da gelmem sana ben. Şimdi arkadaşlar Bako arkadaşa bakıyor musunuz? <laughs> Biri bakın. Ultin de yoktur lan senin. Bonez geliyorum. Bebeğim az önceki gibi seni çaresiz bıraktım şu an. Ne yapacağını bilmiyorsun. Ah. <laughs> Ah. Verir miyim lan? Bu arada arkadaşlar Draktharr'ı bitirmişim. Video hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ederim be. Aga iki saniyelik olay ben. Benim manita nerede, burada yok. İkinci kanal bu. Böyle bakar mısınız, abone misiniz değil misiniz? Durum şartlar böyle. Ben niye rapim var? Adam kesince rap mi oluyorum ben? Aha benim manitam bitti. Benimki, benimki bir şeyler deniyordu. Maf hani keşke totemle gitseydim. Bak totemle gitsem bu şekilde tepki veremeyecek. Veriyormuş. Bir şey fark etmedi beyler. Alttaki kaçtı ya. Dur dur dur, çekil çekil çekil. Zın. Hop tutturdum. Olay budur. Ben istediğimi alırım baba. Kafaya koyduk.
Ona kule gitti arkada. <laughs> Çomar ve yaz. Arkadaşlar ne oluyor botta? Oo, üç kişi canlara gel. Anam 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 anam. Zung, bunun ulti var mıdır lan? Bunun ulti vardır. Hop. Ben de ona ulti attım. Aa! Oho. Buradan canlı çıkarsam var ya. Benim Ede, e, bekleseydim. Ha. Veigar'ı beklemekle hata yaptım. A P kasıyor neye bak. Hedefimizden şaşmıyoruz. Hemen karşı ormana. E Malphite, Malphite bottan hikaye. Bak kendi ormanını da alın. Aha. Bak bu ibne nerede? Direkt navigasyon misali. Uçtun mu? Yapma be. Zilli. <laughs> Ne oldu lan? İb Oğlum sen kaşınmıyor. Kaşınmıyorsun ha. Dur lan. Kardeş. sıfır altı oldu. Ulti atma taraftarı değilim ama atmak da gerekiyor bazen. Ormanı da sömürdüm. sekiz level kalmış. Şunu şuraya bir koyam. Geldiğinde görürüz. Aha. Adamım. Tuttun mu onu? Baba ultiyi bir koyuyorsun. Zınk hiç. Hiç sıfır risk. Aha. Aha benimki gelmiş. Bak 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 şerefsize bak. Ulan bir tane koysam sana. Öldün lan. Dın. İbneler ne oldu artistler? Oğlum sen beni mi keseceksin lan? Ha? Şimdi döndüm. Stabilitem, kritik itemlerden biri bitti. Alalım. Şimdi bunun mavi çıkmış derken onu beklemiyordum. O olmaz, o sert kaçar. Totem lazım. Buraya bekle. Bir totemi kullandım. Biraz daha sabret. Abi adam topta. Yakala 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 yakala. Baba direkt ulti hiç riske atmadan. Direkt kaç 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 uyuştun. Baba bu adam bizi de keser. Seni de keser. Beni de keser. Keser mi keser baba kaç. Vallahi keser ha. Ben kaçıyorum. Ben topuk ben topuk. Buna uygun itemim yok şu an. Ürünüm de buna uygun değil. Ya oğlum sen de bir işe girer miyim ben yöne? Girer miyim o işe ben? Yok girmem. Değil mi? Adam topta öldü, bota gelecektir. Bırakın lan kulemi. Hı? Oğlum sana bir vurarsam. Totemim yok, sen dua et. Hop. Ne oldu? Ulti atacaktı. Görünmezim diye atamadı. Hop. <clears throat> Bir top attı Lilia. Tak dedim. De gördüm topu. Geliyor. Tam karşıma çıktı. Geliyor geliyor. Ha vallahi geldi. Vallahi geldi. <laughs> Oğlum adam bıktı lan benden. Zın. Kardeş helal et. sıfır dokuz yaptık lan adamı. Aha. Zın. Ne haber? Hop.
Takımından biri katledildi.
Ulti atması lazım işte. Ha, oynamayı bilmiyor be. Atsaydı play yapacaktım.
<clears throat> Ay minnoşum minnoşum. Dayan, ölme. Ölmedin. Gel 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 gel. Ver basayım sana. Bak bak bak, altta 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 seni bekliyorlar. O nasıl oraya uçtu, ben oraya uçum, o oraya uçuyor. Tut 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 tut. Zın. Anan arvadını vur, vuran vurana, vuran vurana, kıran kırana. üç, iki, bir. Bitti. Devam. Lili'ye verin oğlum bana. Aha bu ne? Bu ne? Lili arkada. Lili arkada oğlum. Bu da gitti. Onu nasıl keseceğiz onu düşünüyorum ben ya. Ola dur. Vur oğlum, benden hasar yemeyecek bu. Veigar tüm hasar sende de mana yok. Ne yapacağız? Kaç oğlum, bırakın ya. Vallahi uğraşmaya değmez ya. Girip kırmızı mırmızı alak gelin. E, sinir edebiliriz ama bunu. <laughs> Anca yani bu. Belki Kog'Maw vurur. Vur oğlum, adamsın. Kaçın kaçın. Hangisine gelecek? Hanginize gelecek? Kaçın. Allah belanı vermiyor. Öle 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 ölürüm lan. Hop.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Hop.
Takımından biri katledildi.
Kaç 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 kaç. Öldüreyim mi onu? Öldüreyim mi onu? Seni öldüremesin. Kaç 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 lan, yaklaş. Aa. Pi. Kardeş bir beni bir salar mısın? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Aa, hadi be, gelseydin ya. Gelseydin be. Bir anda çıkıyormuş oradan. Oğlum dur ya, senden işim yok benim ya. Vallahi senden işim yok ya. Kapışalım ama yani çok istiyorsan kapışmaya çalışırız. Bak. Kanka vuruyor. Senden çok vuruyor Kog'Maw adam, nasıl oluyor?
Takımın bir kuleyi yerle
Aa!
buraya kadar.
O anki çaresizliğin çok güzel ya. Benim sıfat anasını satayım. Benim Lili nerede? Lili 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 Lili. Lili'nin arkasında çok sağlam adamlar var.
Kulen yerle bir oldu.
Aha tek yakaladım mıncırık. Mıncırık tek yakaladık mıncırık. Zım. Oy ne güzel attırdım lan onları. Keşke o arada stun yememiş olsam da çok güzel şeyler olsaydı. Buradan bir Lili geliyor. Gelmiyor. Sen mi geliyorsun? Hoş geldin. Görünmezim Lili. Lili bak, çıkarsam affetmem Lili. Aa kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Aa tutsaydı kaçardım, uçardım. Uçardım. Hala yanıyorum. Öl öl öl, öl ölüyorum lan. Ya ben de böyle bir karakterim biraderim. Anladın mı? sıfır on bir. sıfır on bir sıfır kuduruyor. Nasıl kuduruyor var ya şu an inanamıyorum ama düşünemiyorum onu ben bilgisayar başında. Şimdi ayakkabının değişim vakit gelmiştir. Aldık. Aha rakip seriye bağladı. Ne demek lan? Aha sıkılmışlar moruk. Kaç çocuğum. Kaç çocuğum. Kaç. Kaç dacımın kaç. Allah geberdi çocuk. Ya. Ya. Ya.
Ulan ölsene ya. Öldür lan onu. Oğlum öldür lan, çok güzel çarptırdım ya. Hayvan evladı önünde kaldı, vurmadı. İri gövdeli ne? Ah tutsaydı. Allah tutsaydı. Anam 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 anam.
Seriye bağlı.
Bunu aldım ama öldüm herhalde. Kaçtım lan. Abi orada yöne orada şeyi kovalatıyor baba. Aa, aa orada onu kovalıyor. Kardeşim gel. Gel bırak bırak yarak biz boş ver. Vur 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 aferin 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 adam olacaksın. Senden adam olacak. Var. Senden aldım o şeyi. Oğlum niye çarpmadı? Bunun çarpması lazımdı. Niye, bu niye çarpmadı? Kaç şimdi? Tamam olumlu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dikkat et dikkat et. O tehlikeli işler. Aa kaç. İki atmamışım ben, Malphite geliyormuş. O ne yapıyorsunuz oğlum hala orada? Adam kesemiyorlar da kovalıyorlar. Veigar da peşlerinden kovalıyor yakalamak için. Yakalası kesecek. Veigar'da bak kaç A P? bin dokuz yüz A P var. dokuz yüz. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Geliyorum lan. Aa, kimse kesemiyor adamı ya. <clears throat> Çok güzel oturttu gene. Gene çok güzel oturttun. Anan arvadını. Ay. Zın. Aa. Ne? Nasıl hocam? Çok saçmaydı o pozisyon. Aa. Hadi lan. Ulan çok güzel oturtmuştuk adamları ya. Tam bu ne yazıyor ya? Bu ne diyor ya? Aa maç sıkıntı daha. Geliyor geliyor. Bir yerden bir şey geliyor ama şu an. Nereden geliyor? Aha. Tuttun onu. Tuttun onu babacım. Süpersin. Vur babacım. Tamam bu gider. Bu gitti mi? Gider. Tamam başka. Bu da gider. İki geldi arkadaşlar. Devam. Üçü burada bak. Üçü burada vuruyorum. Üçü en fazla kapışırız baya. Biz bundan uzun müddetler boyunca. Hadi lan. Nereye atlıyorsun lan? Manyak. E, ultiyi de boşa attı. Tertemiz. Bak fight kazandık. Aha. Sion kaldı. Sion'a da artık kraken braken bir şeyler yapın lan. Ha, geldik süpersiniz. Onu da araya almışlar. Öl artık la. Ölme lan. Sen da lazımsın bize. Tamam hadi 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 hadi. Minyon yok, minyon yok. Hele buraya buraya buraya. Sen ne yapıyorsun lan? Fight'ta niye yoksun? İpne. Baba buradan iki kilo alırız. Belki oyun bile biter. Eğer gelmeye devam ederlerse. Ha. Çok yormamak lazım. Bizimkiler uzaktan takılsın. Tamam. Çıkın şimdi. Tamam. Çık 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 çık. Çık oğlum çık. Verdiğimizde ellerimizle almayalım. Tamam şimdi burada bekle. Şimdi burada bekle. Bekle baba. Sabırla bekle. Gel sabırla sabırla. Tamam ona da bir şey var mı? Ona da bir şeyiniz var mı? Ben uçtum ama. Uçtum ben ama. Dur kaçıyorum. Kaçtım kaçtım kaçtım. Sıkıntı yok. Ulti gelebilir mi? Geldi. Ama gereksiz bir ultiydi. Tamam. Bunlara yavaşlatalım kaçalım. Manası yok Veigar'ın. Tamam kaçalım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Oğlum tam kanserim lan. Vallahi tam ibneyim ha.
Bir saniye bekleseydin ultim geliyordu. Bula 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 bula. Harbi tam kanser oynuyorum ha. Zung. Aa, nasıl tutmaz o ya? Tamam tamam, onu boş geç. Es geç. Sen gel hayatım. Kaç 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 kaç. Oyun biter. Biter mi? Liye doyuyor. Nereye biter? Biter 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 biter. Vur vur. Kuleye vuracaksın oğlum. Kuleye vurman için yaptım ben o hareketi. Var. Nexus'u alsaydık. Hadi öldürün lan. Abi kule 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 kule. Çok güzelsiniz. Helal lan size. Muazzam bir maçtı. Muazzam bir videodu. Umarım beğenmişsinizdir. Çıkarken sağdan dünkü videomuza adamımızın hali bir on beş olmuş en son. Aşağıdan abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.